Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber harika bir tarif yapacağız. Humus. Öncelikli olarak malzemelerimizi sayıyoruz. 2 su bardağı nohutum var. 3 diş sarımsağım, 2 çay kaşığı kadar tuzum ve biraz kimyonum var. Yarım limondan biraz fazla limon suyum var. 3-4 yemek kaşığı zeytinyağı, 3-4 yemek kaşığı kadar da tahinim. Şöyle önüme makinemi aldım. 2 su bardağı kadar nohutumu üzerine ilave ediyorum. Ben bunları önceden haşladım. Kabuklarını da ayıkladım. Sonra üzerine kimyonumu, tuzumu ve sarımsağımı döküyorum. Daha farklı baharat kullananlar var farklı tariflerde ama ben bunu tercih ediyorum. Limon suyumu ilave ediyorum. Zeytinyağımı ve son olarak tahinimi ilave ediyorum. Şimdi bunları makineye çekip geleceğim. Şöyle gördüğünüz gibi makineye çektim. Üzerlerine birazcık nohut suyu da ilave ettim. Siz normal suda kullanabilirsiniz. Kıvamı şöyle. Durdukça daha da koyulaşacak. Hemen tabağıma alıyorum. Hepsini tabağıma aldım. Köşelere doğru şöyle yayıyorum. Üzerine kırmızı toz biberimi ilave ediyorum. Şöyle. Birazcık zeytinyağı gezdireceğim. Ve köşeye ayırdığım birkaç tane nohutumu üzerlerine atıyorum.
Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.